Merhaba arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalı takip etmeyi unutmayalım. Canlı yayınlarımı da bekliyorum. Akşam dokuz civarı Twitch'te canlı yayındayım. Aşağıda linkten yayınlarıma katılabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Neyse, canını sıkma kral olur.
Alarm botu çıktı.
Burası.
B'de düşman görüldü.
Var burada.
Ne oynuyorlar ya?
Oy!
Ne oluyor?
Mermim bitti ki. Mermim bitti ki.
Abi gel.
Eline sağlık.
Öğretici kişi aynen öyle Salih. Thank you, thank you.
Abi geleceksin, can basacağım sana. Sonra
Sarı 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 sarı.
Hava gitti.
Sen
Ne yaptı?
Sena sova mı oynuyor?
Aynen. Warframe'de Prime vermeye başlamış. Nasıl ya?
Sena ne yapıyorsun? Kendi kendine savaş verdin orada.
Ha, onu gördük, onu gördük Juno.
Pişmaniye. Pişman Maşadov.
Evet.
Gel gel. Buradan B'ye atılan bir tane buz varmış ya. Mid'den mi buradan mı biliyor musun? Bilmiyorum, tamam kanks.
Tamamdır.
İlk defa duydum.
Tarek gitti.
Bunu gösterelim ya.
Neler bir daha gelmezler diye düşünüyorum.
Ben B'ye nereden atacak?
Aynen öyle. Bir YouTube'u var ya o klibin Salih.
B yok.
Botu geri çekiyorum.
Oy.
Spike A'da düştü.
Yukarıda var bir tane.
Aa! Altta var bir. Üstte var bir.
Reynalov.
Önünde önünde önünde.
Bir düşman kaldı.
Süper.
Avlayın oğlum ekoları ha.
Kızın Eco Hunter mı be? Vandal'la Eko avlamaya koştum, ölüyordum az kalsın.
Bu arada bu skin güzelmiş ha.
Hangisi kral?
Dolduruyorum.
Mage Punk mıydı adı neydi? Sen...
Sihirbaz.
Ha.
Abla bana atsana onu.
Öyle çevirmişler.
Aynen. Yok yok, sen iste ben.
O şekil.
Silah.
Var mı bana alan?
Dırıdın.
Aha.
Bu kulübün bir YouTube'u var ya. Yargıladık orayı sağ tıkla.
Abi onu işte benden can alacaksın.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bela atıp atış serbest.
Atış serbest mi
Alarm botu kuruluyor.
Ama işte.
diyorsun?
Tabii ama dörtte olmuyor ki. Can, gelip can almam lazım.
üç tane sağ tık attı. dört tane sağ tık attım. dört kill işte. Kafi. Bana kurulmuş bir tuzak mı Meli abi?
Uçlama diye.
E vuracaktım adamı. Az canı kaldı.
Bant var bir.
Sarmal
Spike
Ay helal lan pişmaniye.
Sarmal ortada düştü.
yüz yirmi.
Sağda.
Kafasına bomba atıyorum ya bir de.
Solda var. Sağ var sol.
Çanta yolda. Bir düşman kaldı.
Sağda yüz yirmi.
Kırım.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Helal.
Beklediğimden de kötüler.
Makine ya takım.
Çoluk çocuk bunlar ya. beşte F F versinler bari.
Bunu deme, bunu deme, bunu deme, bunu deme, bunu deme.
<laughs> Karşı takım çoluk çocuk harbiden.
Hayır, hayır. Geri al, geri al, geri al, geri al. Hemen geri al.
Of, of. Meli abi dokuz üç yeniyoruz. Böyle dedim. <laughs> Luzladık dokuz üçte.
Evet.
Of, of.
Tarek gitti.
Görüş sağlıyorum.
Burası var.
Dırıdınt.
Sen kim? <laughs>
Bizimki.
Körüm.
Ah. Sova.
Ay yavrum.
Körüm. Sarı arkasından attı flash'ı.
Ekranın altı. Pişmaniye sağındayım. Pişmaniye, pişmaniye, pişmaniye. Thanks.
Bir daha körüm.
Aa, içine girdi ama.
Bir de bakmıyoruz bu arada ama.
Low H P Sky. Hala orada. Avel.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Ben ekoları vuruyordum, salsanıza.
Bir adam
Dönmüş dönmüş.
yüz vurdum yüz.
Ay.
Dırıdınt.
Yüz.
Meli abi yine ekoları avladı.
Düşman yakın. Dikkat.
üç sıfır üç mü? Oy.
Moralim bozuldu ya. Ekoları vurdurtmadılar.
Aga altı K D A oynuyorsun daha ne ekosu? Sena bir K D A oynuyor.
Yeter, adam olana çok bile.
Doğru doğru. Kafı. E kral şurada bir şovumuz daha var mı ya?
Tarek gitti.
Hmm, Burası iki en az üç.
O zaman benim oraya gelip ulti vurmam var ya.
Nereye attı?
Kaçamadım.
Girdi bu arada, ben çekildim geri.
Biraz
Gelmedi gelmedi, dur ne yapıyorsun? <laughs> Reis <laughs> gaza geldi.
Hayda.
Koş dümdüz karşıya vur oraya ha.
alırız. Tamam.
A'da var.
Slow'lu bu arada ama.
Ya,
Olur olur olur. N T sana.
ah,
Spike yerleştirildi.
Takım satış ya.
bir tık yani.
Tık. A dedik kimse yok.
Botu geri çekiyorum.
Yukarıda var.
Bunda üç tane lurker var. üç tane.
Yakın.
Aha.
Sayım başladı.
Side, side altı. İkisi de orada, ikisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Yediğim köre bak ya.
Çok bayağı
Ay makine. Helal lan sana makine, eline sağlık.
Zınk zınk. Takım satış diyenler vardı.
Satış abi ben öldüm.
yani evet.
İki saat bekledim. Dört kişi sahada
Ben de öldüm.
<laughs> Ya Sena ağlayacaksan
çıktı.
Yeniden savaşa.
oynamıyor. <laughs> Sena'yı da flamelemek en güzel şey ya.
Yorulmadım. Ya siz?
Rubble taşıyor.
Biriniz benden isteyin. Sena ya da şey.
Ben de taşıyordum.
Var var.
Aynen ben de atabilirim bu arada. İkiniz de isteyin ya.
Pişmaniye.
İkiniz de isteyin.
Bunu alabilir.
Pişmaniye
Aynen ben birini attım.
Doğru bu arada. on bir vurmuş yani.
Pişmaniye. Pişmaniye.
İstedim ben. Attı biri zaten.
Rubble'ı zaten taşısın diye aldık Salih.
Karşının toplamı
Yoksa yani. Biliyorsun herkesle oynamam.
Yeni transfer.
yoksa işim ne?
Burası.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı. Gözcü yerleştirildi.
Ay.
Ay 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 man.
Lurk'e
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Yukarıda. Headshot'lı. Spike.
Çok güzel oğlum.
Spike B'de düştü.
Körüm.
Koşarak vurdu. Senin var ya ben.
Bir daha körüm.
Koşarak vuruyor ya.
Ya.
Aa ya.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Ay. Ay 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 ay.
Seni hadi helal mi be?
Spike bende de.
Oy. <laughs> Takıma bak.
Herkes makine ya.
Yalnız Rubble Kaan'dı değil mi ismin kanka
Yalnız beni A-
Aynen.
senin?
aynen. Hı hı.
Peki bir şey diyeceğim. Öyle bir dönüş yok bu arada. Haberin olsun ha.
<chuckles>
Hileyi bir kapat sen önce, öyle oynayalım.
Önce bir hileyi kapat bakalım. Sena da fena filik atıyor. Ya.
Fena mena makine ya. Herkes makine.
Yatırımı yaptık bu takıma. Salih yani büyük yatırım yaptım bu takıma. Bu takım gelip Platino'da beni taşımalı yani. Doğru mu Melih abi?
Doğru kardeşim.
Tarek gitti.
Yani ağır yatırım yaptık ya.
Benim pingim çıktı.
Çekilin yolumdan.
Al işte başladı satışlar.
A.
Oynayacaklar.
Dönsenize çabuk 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 seri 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 seri.
Çok pingim var.
Enti olur.
Allah.
Hayvan altı var. Adam burada.
Spike yerleştirildi.
yüz yirmi ya.
S- s-
Şey de var. Şey işte neyse.
Ultisi var o da Jet'in bu arada. Gelecek üstüne.
Sova'nın sonu.
Aa!
Başarabilirsin.
Alırsınız bu eli bu arada eli.
Bir tane.
Aldınız eli, al, eli aldınız.
Ayakta kalan son.
Ya <laughs> o ölmemiş yüz yirmi. Sky.
Ay, Heaven altını unuttum.
My bad ya, my bad.
N T N T.
O zaman
Sky'ı vuramadım ya.
Sen ultin var aslında.
Q'yu bıraktım.
Onu
Mid sızmasın, mid sızmasın, dikkat edin.
Yok yok.
Alarm botu çıktı. Tarek gitti.
Girmiş.
Demişler ki. Hepsi set.
Geri sayım başladı. Spike yerleştirildi.
Heaven, heaven, heaven. elli dört kırk.
yetmiş bridge.
Allah.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Çanta yolda.
Olur gibi.
Ama olur olur.
Düşman kaldı.
Helal.
Olur olur.
Noskop. Zınk.
Ah
Ah be. Enti enti.
İçinden mi geçti o mermi?
Oturup çözdüm.
Odaklan Sova.
Gösteriyorsun.
Boş ver boş ver. Devam devam devam. devam.
Yetti yetti.
Hadi.
Tek tabanca.
Ah be.
En azından.
My bad ya, vuramadım.
Adam da öldü, adam da öldü.
Bu işler bizden
Aga yatırım yanlış yere yaptınız ya. Mel abi yavanla verdiniz. Bana bulldog. Böyle şey mi olur ya?
Oğlum deseydin almazdım, Allah Allah.
Yani attım yere.
<laughs>
Manyak mıdır nedir?
Aramızda vardı çünkü.
Pişmaniye bir Vandalat da namın yürüsün be.
He.
Biri bunu. Teşekkürler.
Dırıdınt.
Bu arada kör ultimi gördünüz değil mi?
Güzeldi güzeldi be.
Çok iyiydi bu arada, biliyor musun?
Evet evet.
Uçmada bir tık sıkıntı oldu ama.
Aynen. Uçamadım.
Zınk.
Gözcü yerleştiriliyor.
Var burası. Bir, iki. Ee, Reyna ile Sky burada.
Bir de dikkat.
O
Saldım hepsi orada sanki.
Ben dönüyorum Burak.
Aman aman.
Yüzde yüz. Spike yerleştirildi.
Çok uzak
Ayakta kalan son oyuncu.
Sol sol. Kaan'ı nasıl baitledim belli değil ya. yedi beş yapmasınlar ya.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Ben A oynayayım bence.
A'yı aynen.
Sena tek kalıyor B'de ya.
A'yı
Şey Sena tek kalıyor A'da. Mel abi B'yi tek tutar aslında. Viper ya. Sena hazır mıyız?
hazırım.
Gözcü yerleştiriliyor.
Saniye duvar atmayıp oradan açılsana. Ben de açılacağım bir
Siz fazla düşünmeyin.
Değil mi arkası?
Alarm botu kuruluyor.
Shift'le açıl.
Şey yapayım yani. Yapayım mı?
İleriyi tarıyorum.
Hadi be.
Burayı sarstı B'yi.
Gördüm.
Yok.
Bot dönüyor.
yüz on yedi vurdum. Jet'e tüp girdi, tüp girdi.
Geride tüp.
Düştü.
Spike spike.
Mutfak girebilir abi.
Spike ortada düştü.
Sarmal bomba yolda. Spike ortada. Sarmal bomba çıktı.
Kaçış yok.
Sarmal bomba yolda.
Ya vuruşa bak ya.
Vallahi bassaydım keşke ya.
Tüp var, tüp var, tüp var. Ay.
Ee, bir
Sarmal bomba
Pardon.
tane de olabilir tüp. Can basmam
Spike almış.
A mı oynuyorlar B mi şu an?
Jet'in canı.
Kitchen.
Mutfak var mutfak. Mutfak bayağı kalabalık.
O flash'ı da dodge'layamayayım değil mi zaten?
Hey, bravo. Oy.
Spike B'de düştü.
Bu da burada galiba.
Bu tüp neydi bu arada?
Tüpte ya.
Neydi ya? Oradan şey yap.
Görüş sağlıyorum.
Şuraya çıkartır mısın kafanı? Kafanı şuraya çıkart.
Görüldüler.
Evet. Oradan geçemez peki.
Aslan duvardan.
Bas duvardan.
Ayakta kalan son oyuncu.
N T.
Basket mi geldi? Bomba sende bu arada.
Onun dolaşıp bitten gelmesi yok mu?
Son otuz saniye.
Hadi be.
Allah.
Ya. O nasıl bitmedi ya?
N T N T.
Arada.
Fena E T S'de tır sürüyor alt tapta.
<laughs>
Av başladı.
İleriyi tarıyorum.
İzini buldum.
Buldum.
Ah.
Oy.
Sen kırsana şu gelen şeyleri.
Taretip sarmal bomba sarmal bomba.
Neredeyim bilmiyorum.
Oy. Çok kötü vurdu.
Sol var.
Öl.
Spike yerleştirildi.
Sürekli kör oluyorum ya.
A'da düşman görüldü.
Kaldırayım.
Bir düşman kaldı.
Aldınız onu da hadi.
Görevin daha bitmedi.
Çekilin yolumdan.
Ulti mi atacağım ona? Ulti atacağım, ulti atacağım. Bak şimdi kafasına vurdum.
Baksana pişman.
Çöz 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 çöz.
Aha.
Tam gelemez gelemez.
Oğlum ne oluyor benim pinge adam ışınlandı falan.
Bir şeyler olmuş krala M P. sekiz dört nice.
Taraf değiştiriliyor.
Ok veya kesin o da olabilir. Ama ne varsa
Agalar şimdi siz bir Slova oynayın. İlk elden bir lurk'ümüzü koyalım.
Bir de vurayım da.
Midi vurma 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 vurma.
Gözcü yerleştirildi.
İyi.
Mid de döv.
Mid'de gidebiliriz aslında hepimiz isterseniz. Öyleli bir
Aslında Burak B mi oynasak ya? Gelin gelin B oynayalım. Ben duvarlıyım.
B de olur.
Ben midden geleceğim.
O zaman B oynuyorsanız botumu çektim ben.
Sarsıldım ben.
sol olabilir adam.
Can var mı? Can var mı? Geç geldim. Pişman. Tüp var.
Mid.
Tam kafadan. Gözcü yerleştiriliyor.
Oh no.
S- bomba.
İkimiz de bıçakla bakıyoruz birbirimize ya. Aptal herifin ne işi var orada? Mid var bir tane.
So sola bomba sende. Sola.
Plant al, plant al.
Serap.
Ha bende mi?
Aynen.
Plant al.
Hayır bende olduğunu bilmiyordum ki.
Sarsıldım ben.
Sıkıntı yok.
Zehir bitiyor. Zehir bitiyor ona göre.
Tamam.
Bitti. Açacağım geri gelince.
Ya çok kötü öldüm ya.
Neler bir şey bekleyebilirsin. Zehir bekleyebilirsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, bekle gösterme.
Mouse'u çeviremiyorum ki.
O neymiş?
Ne oluyor oğlum?
üç tane kör atıyorlar adama. Var. Sarsıldım.
Ben de ben de.
Geliyor. A'dan.
Sarı var galiba bir.
His var.
Sarmal bomba yolda.
Ama ben de yanındayım.
Sarmal bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Ee, A'da bu.
Mel abi bas duvardan.
Bitti.
Lan ne yapıyorsun? Salak kendini kör etti bir de ya.
Mel abi basıyorum duvardan.
Tertemiz.
Helal.
Ben çok eğlendim.
Benim yerde okum yok.
dokuz altı. Ne yapsak? Bir A mı denesek? Yine A oynayın, ben midden lurkleyeyim. Hatta ben B'den lurkleyeyim. İyice yavaş gideyim.
Bomba dostum yolda.
İki var.
A W P çekmiş tüpte. Tübün içi. Bravo.
Öldü o.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Side altı üç bu arada.
Sen daha var.
Spike A'da düştü.
B'ye dönebilirsiniz. Spike düşmüş.
Spike nerede?
Yukarıda kaldı.
Ee, yukarıda. Onu F'le alabilirsin ya.
Silindi.
Şeyde boruda biri.
Tarek gitti.
Alamıyorum. <laughs>
<laughs> N T N T. Burak Spike düştü.
Çıkıyor için.
Azıcık hızlı oynaman lazım şu an.
Of.
Seni gördüm Kanks. Çıkar kafanı.
Mid var.
Taretimiz gitti.
Tak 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 tak.
Mid var.
Oy!
Headshot'lı, headshot'lı.
Dinkli Skylove.
Bir düşman kaldı.
Bravo Skylove, Skylove.
Hello, nice al, nice al.
Backside, backside.
Çıkar kafanı.
Bas duvardan.
Ya.
Altında.
Sarmal bomba çıktı. Daha da kalmadı.
Bravo.
Nice. Aha. Hayır hayır. Heh. Bir an yanlışlıkla şey aldım.
Ben
İleriyi tarıyorum.
Geri sayım başladı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
İlk sol, ilk sol.
Çekilin yolumdan. Hadi bakayım.
Gold üç girebiliyor mu bronza?
Hazır mıyız?
Yok. Ha, Gold üç mü? Yok. Silver varsa giremez.
Yük kalmadı.
Ay çok low H P Jet.
Geldi buraya.
Aşırı low. Can lazım.
Görevin daha bitmedi.
Var ya pişmaniye.
Sarsın.
Sarsıldım.
Görüş sağlıyorum.
Sarmal bomba yolda. Gözcü yerleştiriliyor.
A'da düşman görüldü.
Deneyelim Exo.
Gelmiş.
Nasıl ölmüyorsun ya?
Oo, körüm.
Yapma.
Sarmal bomba çıktı.
Tamam, solunuzda var bir sol var hemen.
Patladı o ya. Run. Benim geri koşup silah alma ihtimalim yüzde kaç? Yok değil mi?
Yok.
Ölmeyin.
Ya sen niye benim Phantom'ımı alıyorsun ya? <laughs>
Bırak.
Nasıl benim Phantom? O benim Phantom'dı abi.
Bırak. Gel gel. Şşt. Salak nereye bakıyorsun gel. Averon sen bana.
Senin ben Viper oynadığını beklemediğim için. Sen iste.
Aldım.
Ben de atarım bu arada. Full atabilirim.
Full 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 çek full. Pişmaniye sen sen iste.
Pişmaniye sen de iste. Atarız.
Biri bunu alabilir. Teşekkürler.
Evet. Nice nice nice.
Ben A'ya duvar çektim. B şekli düşünürüz biz. Oy F P S
Oynadık çok iyi ya.
Aynı yerde pik atıyor ya. Tilt oldum Reyne'ye. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın.
Var galiba ya. Solda.
Exo vururuz diye gösterdik bakalım.
Yakın sol mu?
İleriyi tarıyorum.
Çanta yolda. Bariyer kuruldu.
Olmadı.
Duvarı çok kötü attım.
Duvar olmadı.
Öldük öldük burada ya.
Spike B'de düştü.
İki.
Atamadım duvarı evet.
Ayakta kalan son
Arka gelmiş, arka arka.
N T.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz.
Eco mu kalsak bu el ya?
Yapalım be ya. Mantıklı.
Tabanca atarım. Şerif atarım.
Ben de atabilirim
Ben çekebiliyorum.
Spike burada. Gidelim.
Nerede olabilir Jets?
Yakın sol galiba.
galiba. Drone atıyorum.
Sağda.
Ki bir şey.
Timing yedim. Hmm, mid de var. Bir iç. Yine timing yedik ya.
E S L Jets.
En azından ulti aldık.
Şöyle
Helal.
sen daha geliyor sanki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti. Ee, şeye girelim. B'ye girelim. Meli abi ulti atsın. Bir el ultiyle alalım.
Karşılarında beni bulacaklar.
Sena mid'e göstermeden drone atsana. Ee, ya da şey gel gel B long at. Meli abi.
Hayır hayır. Melih abi sen şu e, perdeni mide çeker misin?
Sen al Spike'ı.
Bir de mi çekeyim? Tamam.
Aynen mide çek perdeni.
Sena sen buraya şey atsana.
Ben ben Boru oynayacağım.
Drone. Pink pikliyor adam.
Burası. Burası.
Şuradan pikliyor. Adamı marklarsan direkt ultiyi yap bas. Bas ultiyi. Bekleyin.
Körüm. Drone nereye gidiyor bilmiyorum.
Diyebilir. Düz düz devam et. Sarıdan attı galiba şey.
Bas ultiyi ona. Logo.
Bakalım önümde e, üç kişi var bizden.
Ya bas gitsin. Sarı mı o adam?
Gözcü yerleştiriliyor.
Evet, sarı hala sarı.
Evet.
Kardan adam var.
C T biri, sarı biri.
Kardan adam.
Tamam.
Mid girdi, mid, mid girdi.
Meli abi aç ultini direkt. Mid var.
Hadi be, hadi be. Mid'de var. City var. Mid var.
Nice tamam.
Duvar açtım önüne, duvar açtım.
Bir düşman kaldı.
Nova'nın sonu.
Gel devam.
Korktum lan.
City değil.
Devam et.
C T, C T.
Ben koruyorum seni.
Sol, sol.
Bu sonucu kim girebilirdi ki?
Helal size.
Aa, doğru. Ben biliyordum.
Son sayı.
Hadi.
Alırım.
Sigara şu an avlu oluyorum.
Yukarıda.
Gidip ka- e, bombayı alsanıza kaldırayım.
Nice.
Ya nasıl ölüyorsun ya? Ya.
Duvar kuruldu.
Çok iyisin.
Birini, birini kaldırabilirsin.
Sena geri çık, ultim var Sena.
Solun geldi.
Nice. Meli abi sen oyala oyalayabildiğin kadar. Bir de Sena'nın ultisiyle oyalarız. Arkan yoktur.
O da geldi.
Arka geldi geldi geldi.
Arka gördüm gördüm.
Arkan geldi. Arkan geldi.
Arka
Önüm de geldi. Körüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti.
bastım ama.
Ben görmedim arkayı.
Ben de bakayım aslında ya.
Monitör farkı mı?
Kolunu gördüm ben adamın.
Monitör farkı değildir de.
Aynen aynen. Kolunu gösterdim.
Dikkat.
Arkayı diyorsun. Duydum arkayı ben de.
Ben kolu gördüm.
Önde geldi.
Ne yapacağız? Çek çekeceğiz. Değil mi?
Çekeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Duvar almasam Phantom çekebiliyorum. Duvar mı alayım Phantom mı?
Sen duvar al bence ya.
Tamam.
Armor'unu da fullersin ha.
Bomba dostum yolda.
Drone gönderiliyor.
üç City var. üç City.
Dönelim mi?
Gözcü yerleştiriliyor.
Dönelim.
Sarı var.
<laughs>
Gitti taret.
Aha koşarak gelip kafamıza.
Veselim.
Revive revive.
Görevin daha bitmedi. Çok acayip.
Ok geldi.
Görüş.
Sen yapacak hiçbir şey yok.
Dönebileceksek dönmemiz
Sarmal bomba
Sarı var.
lazım ya.
yolda.
Çok iyi. B'yi burada arkaladı o.
Sarmal bomba.
Spike B'de düştü.
Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Let's go.
Spike bende.
Var mı?
Bunu görmedim ben.
Info yok.
Bilmiyorum ki nerede.
Alarm botu çıktı. Spike kuruldu.
Arkadan dolaşır mı ki o?
Olabilir.
Olabilir.
Gözcü yerleştiriliyor.
Evet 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 sarı sarı sarı.
Geldi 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 sarı.
Geldi. Helal be oğlum.
Helal be.
Adam ne lörkledi be.
Saldıranlar kazandı.
Her zaman.
Lord. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Yarın yine bu saatlerde muhtemelen görüşürüz. Kendinize çok cici bakarsınız. Yarın görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz.